Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. 657. soru. Kurbanın dini dayanağı nedir? Kurban, Kur'an-ı Kerim, sünnet ve icma ile sabit bir ibadettir. Kurbanın meşru bir ibadet olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de deliller mevcuttur. Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'in yerine bir kurbanın Allah tarafından kendilerine fidye, kurban olarak verildiği açıkça bildirilmektedir. Saffat suresi 107. ayet. Kurbanın meşruiyetine işaret eden başka ayetler de vardır. Kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belirli günlerde Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula da fakire de yedirin. Hac suresi 28. ayet. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. Hac suresi 34. ayet. Kurbanlık büyükbaş hayvanları da sizin için Allah'ın dininin nişanelerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. Onlar saf saf sıralanmış dururken kurban edeceğinizde üzerlerine Allah'ın adını anın. Yanları üzerlerine düşüp canları çıkınca onlardan yiyin. İstemeyen fakire de, istemek zorunda kalan fakire de yedirin. Şükredesiniz diye onları böylece sizin hizmetinize verdik. Onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan ancak sizin onun için yaptığınız gösterişten uzak amel ve ibadettir. Hac suresi 36-37. ayet. Bu ayetlerde zikredilen hayvan kesiminin et ihtiyacının temini için olmadığı, bunların ibadet amaçlı birer uygulama oldukları gayet açıktır. Et ve kanların Allah'a ulaşamayacağının, asıl olanın ihlas ve takva olduğunun bizzat ayetin metninde yer alması bunu açıkça ortaya koymaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kurbanı bir ibadet olarak kabul etmiş ve bizzat kendisi de kurban kesmiştir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem meşru kılınmasından itibaren vefat edinceye kadar her yıl kurban kestiği bilinmektedir. Sahih hadis kaynaklarında yer alan rivayetlerde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurban bayramında Allah katında en sevimli ibadetin kurban kesmek olduğunu, kurbanın kesilir kesilmez Allah katında makbul olacağını ve kurban edilen hayvanın boynuzu, tırnağı da dahil olmak üzere her şeyinin kişinin hayır hanesine yazılacağını ifade edip bu ibadetin Allah rızası için yapılmasını tavsiye etmiştir. Ayrıca hicretin ikinci yılından itibaren bugüne kadar Müslümanların kurban kesmeleri bu konuda görüş birliği olduğunu da göstermektedir.